Millet Partisi Genel Başkanı Edibali Ankara'da vefat etti. Edibali için Ankara Hacı Bayram Camii'nde öğle namazına müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören düzenlenecek. Edibali 16 Ocak Pazar günü Üsküdar'da toprağa verilecek. Aykut Edibali'nin vefatının ardından birçok siyasetçi başsağlığı mesajı yayımladı. Meclis Başkanı Şentop yayımladığı taziye mesajında, siyasetçi ve yazar Aykut Edibali'nin vefatını teessürle öğrendim. Yeniden Milli Mücadele isimli hareketiyle siyasi tarihimizde yer alan ve en son Millet Partisi Genel Başkanı olan merhuma Allah'tan rahmet, ailesi, yakınları ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Edibali için Twitter hesabından Darül Beka'ya irtihal eden Yeniden Milli Mücadele Hareketi'nin kurucusu ve Millet Partisi Genel Başkanı Aykut Edibali'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Ömrü inandığı davası yolunda mücadeleyle geçti. Mekanı cennet olsun dileklerinde bulundu. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu yayımladığı taziye mesajında, Islahatçı Demokrasi Partisi kurucusu, Millet Partisi Genel Başkanı Aykut Edibali'nin vefatını büyük üzüntüyle öğrendim. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun ifadelerini kaydetti. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da hayatını kaybeden Edibali için taziye mesajı yayımladı. Babacan taziye mesajında, ülkemiz siyasetinin önemli isimlerinden Millet Partisi Genel Başkanı Aykut Edibali'nin vefatını üzüntüyle öğrendim. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. Edibali'nin vefatı üzerine Saadet Partisi'nden siyasi hayatımızın önemli isimlerinden Millet Partisi Genel Başkanı Aykut Edibali vefat etmiştir. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz ifadelerinin yer aldığı taziye mesajı yayımlandı.